Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle yeni bir seriye başlıyoruz. Salgın Craft'a hepiniz hoş geldiniz canlar. Öncelikle video başlamadan klasiktir Yusuf Emir, bu serinin devamı için kaç like istiyoruz?
Bu senin devam için bu video 4000 like. Bundan sonraki videoda 3000 like atmayı unutmayın.
Aynen o şekilde canlar. Lafı fazla atmayalım. Hadi Salgın Craft'a başlayalım. Şimdi canlar biliyorsunuz bu kanalda survival tabanlı seriler çekiyoruz. RP serilerimiz de Yunus LP kanalında oluyor. Burada da zombi temalı, hayatta kalmalı, aksiyonlu, base inşa etmeli falan filan bayağı geniş bir seri yapacağız. Elimizdeki seriler bitti. Onun için SalgınCraft tam gaz başladık ve güzel gidecek diye ümit ediyorum. Şimdi ben kazmamı yaptım. Sen ne yapıyorsun oğlum orada?
Çıkamadım.
Oğlum blok kırsan çıkmıştın yalnız ha.
Kardeşim olur öyle.
Bu arada ben bir balta bir kazma yapıyorum. Ondan sonra direkt şeylere gidelim. Bir şeyler toplayalım. Şimdi bizim oğlum hayatta kalmak için gereken malzemeler evlerin içinde var. Etraftaki zindanlarda var. Ama bunları ilk başta elde edemeyiz bu arada. Bence klasiktir bir madene inelim ilk bölüm. Evet.
İnelim hocam.
O şekilde inersen olmaz ama. <laughs> Bir mağara bulalım.
Ama taş topladım.
Ha, mağara buldum gel. Bakayım. Aynen. Şuradan devam. Şuradan bir geçmem gerekiyor önce. Örümcek sesi geliyor oğlum. Acayip acayip zombiler var bu arada. Dikkat et. Tek atan zombi bile çıkabilir karşına. Onun için öyle her yere çok dadanma.
Sen nereye gittin lan?
TP olabilirsin ya. Burası bayağı tanıdık be.
Aynen.
Yani tam şu kısım.
Neresi tanıdık? Allah.
Lan neredesin? Ha. Şu solda gölde başlayıp sağ tarafta şu binanın olması. Oğlum aynı seed'e mi denk geldim acaba ya? Şey değil mi? Aynı nasıl imkansız da. Benim zamanda serisini çektiğim, unuttum hangi seriydi de. Lost Seas modunu kullandığım bir sürü seri vardı ama ben burayı birebir hatırlıyorum ya.
Hocam isim benzerliği diyeceğim de harita benzerliği ya.
Yani şurada orman vardı. Şurada bir ha tamam şurası yoktu ama. Ya koyun bir yürü git. Koyunları öldürmesek mi?
Her yerde koyun vardır oğlum.
Ama yemek et çıkıyor mu onlardan şu an?
Kıyor.
Ha iyi tamam. Et çıkıyorsa güzel. İşte taş versene bana ya.
Ah.
Sen bana bir taş ver. Bu arada ben diyorum ki biz basic yine klasik yapmayalım. Şu binaların birini ele geçirelim.
Tamam.
Bence öyle daha güzel olur. Bu arada gel gidelim madene. Taş kazma yaptım. Yemek yok ya. Yemek nasıl bulabiliriz ki?
Bir aşağı inelim. Ben de yemek var, ısıtmam lazım sadece.
Ha, tamam olur. Gel. Buradan aşağı. Umarım çok bir sıkıntı. Kömür bulmam lazım. Oğlum burada hiç maden yokmuş be. Ha yok. Maden var. Aynen. Aynen buldum, tamam madeni buldum canlar. Hemen ışıklandıracağım burayı şimdi, bekleyin siz. Hop tamam. Demir de buldum.
Tamam ben burada yemek ısıtıyorum.
Tamam güzel. Bu ne? Black Sprout. Bu da White Sprout mu? Evet. Zararlı değilsinizdir siz. O ne oğlum? Whitening. Bir efekt verdi ama.
Ne olayı?
Vallahi bilmiyorum, bir efekt verdi bana. Ben bu arada burada bir madene indim. Burada ben maden falan topluyorum. Silah yapmamız gerekiyor.
Sen topla hocam.
Silah yapacağız çünkü tabancalarla falan oynarız.
Yaparız. Tamam ya, bu burada ısınsın ben. Ya da ısınmasın mı?
Bu kırılıyor mu? Güzel tin de buldum. Yaratık yok, o şaşırttı. Çok sakin. Niye bu kadar sakin?
Bir anda çıkacak bence.
Bana da öyle geldi bu arada biliyor musun? Çok sakin. Hop. Şimdi bu tinden silah üretiliyor mu? Aynen. Tinden mermi üretiliyor. Bunu alamıyorum. Demir kazma lazım. Buradan tepeden inmiştik
Ya Arkana geldim korkarsın diye tepki bile vermedin ya.
Yok oğlum, ne tepki vereceğim, biliyorum geldiğin. Ben sen miyim?
Aa, burası var ama oğlum ben çok karanlık ya.
Oğlum odunun yok mu? Meşale yapsana.
Isıtıyorum.
Oğlum harbi niye hiçbir şey yok burada? Aa, iskelet. Sonunda tanıdık bir yüz.
Hocam kömürünüz varsa alabilir miyim?
Gel gel al. Şu bir de Black Sprout var.
Buraya alayım.
O ne? O Darkening.
Nereye attın da kömürü?
Atmadım ki.
E gel gel dedin.
Sen geleceksin oğlum, ben değil. Ha al. Dere dere. Hop. Toplarım bunları. Bunlar
Ya bu kadar kömürüm vardı şimdi mi veriyorsun bana?
daha vardı, yarısını verdim ben sana.
Ben de az var sanıyorum.
Yok oğlum, bende bayağı var. Ben bu madenini sömürdüm. Acaba önce şimdi barut bulabilir miyiz ilk akşamdan? O önemli.
Buluruz. Buluruz bence. Niye bulamayalım?
Ya eğer barut bulabileceksek şey yapalım. Önce basit bir Aa, kil. Vallahi diyecektim kil lazım olacak diyecektim. Güzel.
Dip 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 dip.
Killeri toplayalım. Killer lazım olacak.
Zombi sesi geldi ama.
O şeyden de olabilir. Üstten de.
Aşağıda şey mi var?
Bakayım map'e.
Bence aşağıda var.
Yok. Yok.
Oğlum yukarı çıktık la bir anda Oo.
Tepeye mi ulaştık?
Yo tepeye ulaşmaya yukarıda şeyler varmış. Bu ne? Tin.
Otin. Şey yok mu ya?
Tin işe yaramıyor mu, almıyorsun?
Aa, bir dakika. Bu beyaz boya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neydi? Önce canlar başlangıçta Mystic Crayfish'i kullanacağız. Light Grey için. Light Grey Concrete lazım. Light Grey Concrete Powder için tamam bu. Aha. Güzel. Bundan üretiliyor mu? Aa, üretiliyor, tamam.
Oğlum bizim giriş neredeydi ya?
Ha, onu bilmiyorum işte.
Oğlum etleri ısıtıyordum.
Kaybetmeseydin. <laughs> Ben mi dedim kaybettiği? Aynen, Light Grey'i buldum canlar. Tertemiz.
Ya.
Bulması en zor olan oydu, onu buldum. Boyayı. Harbi kaybettik borayı.
Burada mıydı ya?
Şuradan girdik ya. Şuradan geldik. Yok.
Ben buraya gitmem ki bulmadan. Maalesef.
Ya bulmak da gerekiyor zaten de. O şekilde de kaybetmeydik, iyiydi. Şuradan hiç böyle bir kopya çekelim diye bakıyorum da canlar map'ten yemiyor. Yok, tam böyle ortada bir yerdeydi. Buralardan bir yerden çıkılıyordu böyle. Hah, bura bura bura. Buradan karşıya atlıyorsun. Aynen. Ben hemen canlar geldik geldik.
Geldik mi?
Al yarısı.
Of.
Oo güzel. Evde kalmayacağız canlar. Yani kendimiz ev yapmayacağız. Hazır yerlere konacağız. Ben serilerde artık böyle şey muhabbete girmek istemiyorum. Ev yapma muhabbeti böyle tatlı oluyor. Buluyorum etraftan, girişiyorum oralara.
Hop şöyle şunu şuraya koyduk tak. Ne ısıtacaktım ben ya?
Maden.
Yok et.
Daha et var mı sende?
12 tane de koyun eti var.
Oo, 100 demir çalışmıyor.
Ben onları koymamışım. Ben dedim sen aldın sandım ya.
Yok yok. Demir kazma değil de önce ben demir balta yapacağım. Ben bir dışarı çıkayım, bir etrafı gözetleyeyim. Hiç olmaz silah yapabileceğim malzemeleri arayayım. Bir de sakin bir ev arayayım.
Mesela bak buna inşallah bulursun.
Ne diyorsun? Nasip be gülüm. Aa, burada bayağı hayvan var ha. Çok güzel. Sol taraf bak. Böyle canlar karışık bir bina istemiyor. O ne lan? Yusemir.
Aa.
Asker var orada, dur, ona dalamayız. O beni öldürür mü? Oo tamam. Tamam, onlara bulaşmayacağız. Asker var, eli silahlı.
Nasıl o?
Evet, silah var.
Söyle gelsin tek yumruk atarım.
Oğlum o silahlar bize bir şey değil mi? Tek atar. Bağırsak çıktı. Kokoreç. Slime çıktı. Benzer şeyler. Gel buraya.
Yapar mıyız?
Yaparız. Bu arada gece oldu.
Yatak yapayım istersen uyuyalım.
Ben de koyunu alıyorum şu an etraftan da.
Ben kendime yatak yapayım o zaman, en kötü burada uyurum.
Çok sıkıntılı ya.
Aa bayağı bir yumurta çıktı, güzel. Tavuk öldürmeyeceğim. Tavuk eti bildiğin şey. Zaman israfı.
Zaman israfı cümleye bak.
Evet. Yatak yaptın mı?
Yaptım.
Koy bakalım yatağa. Ben nerede yatacağım?
Ha, sana da mı yapacaktım? Sende koyun yok mu?
Tamam ben yaparım ya. Yaptım.
Ben yaptım yaptım. Yapma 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 yap.
<laughs> Bak bak bacağım çürümüş, hadi uyu.
Brrr. Brrr. Bacağım uçurmuş. Geçmiş olsun kardeşim.
Allah razı olsun. Hemen canlar şimdi bir de demir kazma yapayım.
Al şu etin yarısı.
Bir de kalkan yapacağım şimdi. Aa odun versene. Şöyle aynen. Tamam. Artık zırhları yapmaya başlayabilirim. Hüseyin full buradan demir ısıtmış. Et ısıtmış. Al şu etin yarısını.
Oğlum o etin yarısını zaten ben sana verdim. Bir tane mi attın bana? Kaç tane attın?
Bir tane attım.
Yazık.
Tamam ben savunmam hazır, ben gidiyorum.
Kask çok oldu sana ya.
Tabii lan yeter bu adama. Ya
Şöyle şunun da yarısını al şöyle. Tak şuraya.
acaba bu askerlerin binasını mı ele geçirsek?
Asker binası ele geçir falan riskli işler hocam. Ben onlara girmem.
Ya büyük bir yer değil. Çok küçük. Ama 3-4 tane asker var orada. Beni görüyor mu? Beni gördüler. Sıkmıyorlar galiba bana.
Şimdi beni görür. Bana sıkar.
Dur. Siz saldırgan değilsiniz değil mi? Yok lan, saldırgan değiller bunlar.
Tak.
Aynen.
Nasıl ya?
Lan!
Bayağı değillermiş yani gerçekten.
Lan tek attı.
Kardeşlerim benim ya, merhaba.
Tek attı oğlum.
Dur ben bir gideyim de o lavukları.
3-4. Hayır oğlum bir şey diyeyim mi? Bir geldi böyle bir koydu bana, direkt öldüm.
Nerede o lavuk söyle bana.
Bir tane değil ki, 4-5 tane var, gel.
Tek yumruk.
Onun için tabanca yapsak mı diye düşündüm de barut lazım.
Abisini çağırdı bak, gördün mü, ben geldim.
Barut üretebiliyor muyuz? Barut üretebiliyoruz da bunun için grinder lazım.
Oy o demir blok bu la onlar.
İşte oğlum orası zengin mekan. Ama bak askerler çok fazla var.
Bekle oğlum bekle.
Dikkat, o tek atıyor. Oha oha, kalkanı deliyor. Oğlum kalkanımı deliyor benim. Kaç vuruş yedin?
<laughs> Ya ne bileyim kaç vuruş yedim ama çok yedim yani.
Fazla vuruyorlar değil mi?
Copper oradan copper ingot, copper ingot da ya copper'dan Allah için bir silah, zırh mı bir şey yapalım artık. Yeter be.
Yok yok, olmayacak öyle. Biz en
Tinden yap ya, tinden de yapalım. Kafayı yiyeceğim.
iyisi Mr. Craft modun şu tabancasına girişelim. Bunun için Light Grey Sand kum lazım. Çakıl var da kum yok.
Amin.
Kum vardır burada ya.
Ben demirleri alıp kaçsam mı?
Sakın öyle bir şey yapma, çok hasar yiyorsun. Zırh, bak benim zırhımın yarısı gitti. Yani demir alacağım diye zarara giriyorsun zırh konusunda. Beni dinleyen kim? Gitti gene.
Hocam burada aa.
Oğlum çok vuruyorlar diyorum, inanmıyorsun.
Oğlum birinde keskin nişan tüfeği var. Hayır, orada spawner varmış.
Evet.
Oğlum dur, buraya gizlice girsem nasıl fikir?
O yerdeki siyah şeyler spawner. Sanki böyle çöp poşeti gibi duruyor ya yerde siyah siyah. Onlar spawner.
Hayır, sıkma. Burada sandık var.
Ha, Hüseyin nasıl gizli gizli gitti la? Ölmedi ha.
Dur.
Oğlum sen ne yapıyorsun orada ajan gibi?
Sen ne diyorsun?
Hop. Workbench'im hazır.
Sen ne diyorsun?
Bir şey diyeceğim, bütün demirleri harcadık mı biz?
Sen ne diyorsun?
Demir blok aldın mı?
Dur. Daha almadım. Alacağım.
Alacaksan demir toplamayacağım ona göre.
Sömüreceğim burayı.
Çünkü silah yapamıyorum.
Yo yo, toplam emmi oğlu dışarı çıkmış. Dur.
Alamadın değil mi demir blokları?
Oğlum adam abi şeyinden vurdu ya. Ta nereden vurdu biliyor musun?
<laughs> Sen demir blok alamadıysa hiç bulaşma.
Yok alamadım ama zırh aldım hocam.
Tamam,
Zırh çöktüm ama bu bir iyi mi kötü mü bilmiyorum.
bakayım, ver bakayım, anlarım ben.
0,5 lira.
Ver bakayım. Bu ne oğlum?
0,5 koruyor. 1 koruyor.
Oo, iyi koruyor bu. Bir dakika.
Bunu aldım. Bunu aldım. Ha bir de shotgun mermisi var.
İyi koruyor.
Ray, bu ne, Red Radiation? Bir de mermi falan var.
Bu radyasyon koruyucu. Bu lazım olur ileride.
Bir de container buldum sarı.
İyi, Yusuf Emir'in bulduğu zırh canlar iyi bu arada. Şuradan görebilirsiniz.
İyi mi oğlum? 0,5 korumuyor muydu o?
Yok. O tonus, o sertlik. Ve yükseğe zıplıyorum artık bot sayesinde.
Aa.
Güzel oğlum.
Ya lafa bak, ben kaptım bu giyiyor ya.
Şimdi creeper bulmam lazım benim. Barut bulmam lazım. Buraları bir ufak ufak araştıralım. Burada yıkılmış binaları için. Orada sandık mı vardı? Ben mi kaçırdım acaba?
Hocam burası fazla yıkık dökük gibi.
Farkındayım da en rahat girebileceğimiz yerler burası. Ama burada hiçbir şey yokmuş.
Ya şimdi göreceğim. Oğlum burada kömür ne arıyor burada kardeşim?
Aşağıda spawner var. Aşağıda spawner var, gördüm. Gördüm. Kırayım şunu yeter. Tamam. Hayır saldırmıyor.
Merhabalar.
Öldürdüm.
Amacımız çalıp çırpmak değil.
Elmas at zırhı buldum ama at zırhları işimize yarar mı ki?
Yani sen takabiliyorsan.
Almayayım ya. Ne bileyim, alasın da geldi almayasın da geldi, bir garip.
Sen takabiliyorsan neden olmasın? Anvil mi? Allah! İskelet ne arıyor oğlum burada? Ben şu anvil'e bir çökeyim.
Anvil ne yapacaksın lan?
Lazım olur be.
Durun canlar, ben Yusuf Emre'ye bir ışınlanayım. Heh. Bu binalara mı girdin?
Buraya girdim, bunun üstüne bana ok attı bir tane bir insan.
Buralar şey çok yıkık ya harbiden. Yalnız SalgınCraft dedik, daha zombiye denk gelemedik ha.
Ama sesi var, zombinin sesi var hocam.
Ya bir de gece çok dolaşmıyoruz ya.
Bu ne? Boş. Bu ne boş?
Zombiler var bu arada. Ya gece dolaşmamız lazım biraz da bizim. Zombi!
Kaçtım.
Niye kaçtın lan?
Oğlum burada koyun ne arıyor en üstte? En üstte bir sürü koyun var.
Oğlum zombi spawn oluyor.
Tavuk var.
Barut var mı barut? Aha! Vallahi barut buldum lan.
Nasıl?
Vallahi barut buldum. Şurada spawner var ama canlar, onu biliyorum. Şurada. Aynen. O bayağı zombi birikmiş burada. Çok fazlalar. Karşıya atlayabilir miyim buradan? Ya da siz zekanızı biraz gösterseniz aşağı atlasanız direkt.
Oğlum bura ilginç yerler var.
Sen nerede olabilirsin çok merak ettim.
Üst kata çıktım, üst katta belli oluyor zaten.
O sana mı atladı?
Kim?
Ha yok, sen karşı biraz. Oo!
Hocam gerçekten salgının doruklarındayız şu an.
Oğlum her yerde zombi var bu sefer de ya. Dur şuradan geçmem lazım. Aha.
Erkeksiz çığlık.
Çekil. Oğlum yeter daha.
Bura neresi?
Tamam. Güzel. Sandık var mı? Yok. Sandık yoksa üst kata çıkıyorum ben.
Sandık hoş değil, evet hiç yok ya.
Çatılarda. Burada hayvan ne arıyor lan?
Aa sandık buldum.
Burada hayvan ne arıyor oğlum?
İşte onu diyorum ya, ne arıyor harbiden orada? Sen ne diyorsun?
Ne haber?
Bu hiçbir şey yoktu bu arada.
Hiç inandırıcı gelmedi.
Bak. Bir şey var mıymış?
Bebek zombi var.
Bir şey var. Oğlum bari yardım etsin. Bir şey var mıymış hocam? Yokmuş yani.
Yokmuş. Ben burada bebek zombi indiriyorum. Yürü git.
Kolay gelsin.
Ufaktan ufaktan eve geçelim bu arada. Barutum var. Demir toplamış mıydın sen?
Yok şimdi o aşağı inip o demirleri kırmaya gideceğim.
Allah seni ne etmeye be adam. İnsan ölür müyüm? Ölmem bence.
Yalnız daha nereye iniyorum oğlum? Burası neresi böyle?
Canlar ben botumda feather falling var zannediyorum. Yükseğe zıplıyorum ya.
Oğlum en alt kata indim yanlışlıkla.
Önemli bir şey var mı?
Yok.
<laughs> O zaman ne anlatıyorsun lan?
Ya ne bileyim indim aşağı işte.
Ben lead toplayayım da artık şu silahları yapalım, rahat rahat takılalım etrafta. Bir de barut üretmenin hızlı yolunu bulmamız gerekiyor.
Ya ben sana teyip olayım oğlum, buranın çıkışı yok.
Ben madenin dibindeyim yalnız.
Merhabalar.
Aa!
Lan nasıl dışarı çıkacağım?
Redstone kömür ve suyla üretiliyor.
Oğlum ben nasıl dışarı çıkacağım? Ya kapalı alan fobim var benim.
Çok konuşma lan, yürü işte.
Hala dışarıdayız ya.
Ha buradan şuradan gideceksin. Ben burada demir falan toplayacağım.
Onda bunda içinde dur.
Silah üreteceğiz ya da. Sağ olsun Hüseyin bana toplama dedi, sonra gitti öldü. Şimdi topla dedi.
Topla demedim. Ben gidip toplayacağım dedim.
Sen toplayana kadar.
Yani alakası var. Demir stack stack toplayacağım ama.
Nasip. Kaçıncı kattayım ben? 44 mü?
Bu arada yine toplayacaktım da o adamda keskin nişancı tüfeği varmış. O tek attı bana.
Hep bir bahanem var zaten.
Evet.
Benim meşen nerede lan? Heh.
Züt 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 züt.
Elmasa lak diye oturmam yok mu canlar? Aha demir olur. Ben neredeyim? Aa, terk edilmiş mineshaft falan var ileride.
Usta ben kaçtım ya.
Aldın mı demirleri?
Dur dur oğlum, lavuk beni bırakmıyor ha.
Silah sesi duyuyorum ama ben.
Bana sıkıyor.
Evet, silah sesi geliyor, tamam.
Oğlum bu adamı öldürme imkanı yok ki. Bu adam mermisi bitmiyor bir kere.
Oğlum onlar bitmiyor zaten diyorum ya, o yüzden silah yapmadan oraya gidemeyiz diye. Ben sabahtan beri niye demir toplamaya çalışıyorum? Silah yapacağız, onların base'ini ele geçireceğiz.
Senin ben gelmişini geçmişini.
Bu
Merhabalar, demir getirdim.
kaç tane getirdin? O ne lan?
12 blok.
Oo! Olmaz. Bu adaletli değil lan.
Hocam ben düşündüm ve yapacağım. Barutun var mı senin?
Karaktersiz, bir dakika. Oğlum zombilerde silah ne arıyor?
Barut bulabilir miyiz ya? Lan harbiden ne arıyor zombilerde?
Taradı beni az önce bir tanesi. Oğlum yandık. Ağır yandık hem de.
O harbiden hiç hoş değilmiş ama yani onlar da. Bu arada shotgun mermim var, ben kendime shotgun yapacağım.
O shotgun'la o shotgun aynı shotgun değil. O Tekka'nın mermisi başka.
Nasıl değil? Ne demek yok.
Demirler nerede? Oha, 6 blok varmış. Şimdi Yusuf Emir, sana tavsiyem, sen ne kadar yakından mı takılacaksın?
Ben uzak.
Uzak mı? O zaman ikimiz de rifle alalım.
Tamam.
İkimize de rifle mermisi yapıyorum. Dur önce bir tabanca yapayım ben. Sen rifle yaptın mı?
Bak o ben yapmadım. Ben o lavukları inanılmaz ayar oldum yalnız.
Tamam.
Onları indirmeden ben gitmem.
Demir ver. Demir ver.
Yok mu oğlum sende?
Oğlum sana da yapacağım ya rifle.
Ha.
Al bu senin. Boyarsın bunu istediğin renge. Ben griye boyayacağım bunu. Tamam.
Boya yok ki bende.
Orada bir tane gri boya var işte. Ondan sonra Advanced Ammo. Nerede bu?
Nasıl boyuyoruz?
Crafting table'da yan yana koyuyorum boyayla. Al bir stack mermi.
Ha.
Şimdi bunu da yaptık, onu da yaptık.
Eyvallah.
Ne eksik kaldı? Heh.
Hocam gece uyuyalım bence.
Dur, scope yapacağım, scope. Kum ısıtmayı bırakayım, sabah işimiz bitmiş olsun. İki tane daha kum ısıtmam lazım, bir dakika getireyim hemen. Bir tane rifle ammo'su var. Oo Yusuf Emir, uyu çabuk uyu.
Ne oluyor?
Silahlı zombiler var. Uyu çabuk uyu uyu uyu, yattın mı?
Oo. Ya ben uyuyorum zaten.
Tamam geliyorum geliyorum. Oğlum silahlılar geziyorlar etrafta.
Oğlum uyusana.
Yataktayım zaten.
Ha.
Dikkatli ol dışarı çıkarken.
Onları var ya, aklını alırım onların, aklını aklını.
Dikkatli ol oğlum, bayağı sağlam gözüküyorlardı.
Oğlum bunlar ne?
Gördün mü?
Elma düştü la iki tane.
Güzel. Yemek de düşüyor. Lan burada ha tamam.
Gel şu lavukları indirelim.
Dur dur oğlum, scope yapmadım. Sen kırmızı çiçek toplasana, kırmızı çiçek.
Senin için mi?
Scope için. Bence yeterli bir bahane olduğunu düşünüyorum.
Onda bunda şundadır.
İki tane getir bana. Hemen yapayım.
İki tane benim için de mi? Yoksa sadece senin için mi?
Yok toplam iki tane lazım.
Aa.
O tamam. Şunları atabilirim. Barut üretmemiz lazım canlar.
Getiriyorum.
Onu da bir dahaki bölüm üretiriz yani, enerji üretmek zor değil. Bir solar panel falan yaparız, onunla enerji üretiriz. Nerede son getir. Bundan bir şey yapılıyor mu? Yapılıyor.
Ah attım.
Bundan da yemek yapılıyor. Şirketleri bu arada atma. Lazım olur. Her şeyden çıktı. Scope, demir lazım. Al. Crafting table'da bir envanterinde birleştir onu normal. Tamam güzel. Gel bakalım indirelim şunları.
Oğlum biz bunun için niye... Bir saniye envanterimde mi birleştireyim? Biz bunun için niye şey yaptık kırmızı?
Scope'da kırmızı istiyor. Ortasında nokta var ya.
Aa.
Onun için kardeş.
Bu oyun çok zeki.
Hadi hadi. Şimdi Yusuf Emir, sana bak infoyu veriyorum. Aşağıda çöpe benzeyen şeyler var. Onları kırmak zorundasın.
Konteyner mı?
Yok böyle poşet gibi şeyler var yerlerde, siyah renk. Dur şu sniper'ı bir indirelim önce. Oğlum çok kayıyor ya. Bir tane daha indirdim. Tamam öldü o. Scope açmasak da olur bu arada. Scope'suz daha rahat vuruyorum. Oğlum gene spawn oldu. Şurada. Tam öldü. Beni koru, beni koru, beni koru. Ben hemen spawner'ı kırıyorum. Hayır! Tamam. Oradaki çöpü kır, çöpü kır, çöpü kır, çöpü kır. Şu yerdeki. Kır bunu.
Bak biri geliyor orada. Biri var.
Tamam ben kırıyorum, ben kırıyorum. Sen onu öldür.
Nasıl öldüreyim bir de o?
Bu niye kırılmıyor? Yusuf Allah seni ne etmeye.
Ne oldu?
Sniper var. Kıramadım onu. Sen nereye kırıyorsun onu?
Ben bir şey yapmadım.
Nasıl kırıldı o? Aha miğfer. Olur. Şu tepede bir tane var spawner. Ona dikkat etmemiz lazım. Beni oraya boostlayabilir miyiz? Tamam bu gitti. Tamam. Aha. Spawner yok. O zaman burası bizim.
İlginç. Ben anlamadım.
O zaman bunlar...
Ben anlamadım iyice de.
<laughs> Lan o. O zaman bunların bir spawnlanma sayısı falan mı var acaba?
Herhalde.
Bir yerden sonra canlanmıyorlar. E güzel.
Ama hiç hoş değil. Çok güçlüler ve ben bunu sevmedim.
Evet, o bir tık abartı güçlüler. Bu arada buradaki parçalardan silah yapılıyor.
Aa.
Bunlar güzel. Bakayım başka ne var buralarda gezeceğimiz. Ben tam bakamadım. Oo oğlum çok iyi. Mekanik parçalar falan var. Oo!
Şu an bayağı bir şey var yani görmüş olduğun gibi.
Aşırı iyi. Bu arada burayı kullanabiliriz bence. Sen bu bakırları kırdın mı? Bunları sen mi kırdın?
Ben kırdım onları. Onlar bakır değil, konteyner.
Aa repair bench. Aa tamir edebiliyoruz.
Ama şu an tamir edemedim ben demir.
Şey, bir tane demir koyuyorsun çalışma masası alt kısmına. Tamir ediyor. Altta yazıyor zaten neyle tamir edileceği. Mesela bu neyle tamir ediliyormuş? Bu Obsidian Steel Ingot da tamir ediliyormuş. Güzel, zırhlarımız da tamir.
Lan revolver çıktı.
Nereden?
Yerdeydi.
Ver bakayım, ver bakayım, ver bakayım, ver bakayım.
Hadi lan nereden?
Bir ver, bir ver, bir ver. Ver sonra bakacağım. Ver lan.
Oğlum lan nasıl atıyordu? Hangi oğlum, tuşu unuttum.
Bir ver bakayım, bakayım ver.
Hangi tuşla atıldığını unuttum.
Sol tık.
Heh, ver bakayım.
Oğlum sen iyi değilsin ha. Ha Q'ymuş ya, dur.
Ha ben ateş ediliyor diyordu sandım tam.
Anlık olarak beynim gitti.
Revolver. Kaç vuruyor ki bu? 8'de 6. Kaç canın gidiyor bak bakayım.
1.
Yani şimdi dur. Oha. Yani revolver'a gerek yok.
Ölüyorum, canım gitmiyor.
Revolver'a gerek yok bence. Güzel güzel canlar.
Yine alayım ben yine revolver ver.
Attım ben onu.
Ya oğlum.
Buraya attım la. Buralara bir yere attım ben onu. Nereye attım ben onu? Envanterine gelmiştir belki.
Allah Allah ya.
Envanterine gelmiştir ya, ben oğlum nereye atacağım başka? Tabancayı nereye atabilirim?
Yok gitti, aferin.
Oğlum imkanı yok lan. <laughs> Buralarda bir yerdedir o.
Oğlum niye atıyorsun ki ya? Anlamıyorum yani. Ha buldum bir tane.
Güzel güzel. Şimdi bakalım. Buna benzeyen base'ler varsa o base'lere baskın atmamız gerekecek. Şehir çok büyük. Şurada otoban var. Canlar araç bulup otobandan... Sen mi sıktın?
Neyi?
Bilmem. Hasar yedin de.
Alakam yok.
Otobandan gitmemiz lazım. Araç falan üretiriz. Güzel ya. Ben başlangıç için çok şu an yeterince olduğumuzu düşünüyorum. Silah ürettik direkt daha ilk bölümden. Güzel. Canlar ben bölümü burada bitireyim. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölüm için 4000 like üstü atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye. Bye.